Yaygın kanı şu: İnsanların hayat tarzlarına karışarak kültürel kutuplaşmayı ve çatışmayı arttırma peşindeler. Seçim yaklaştıkça azgınlıklarını daha da arttıracaklarını göreceğiz. Burada tam olarak sadece iktidardan söz etmiyorum. İktidarı yönlendirmeye çalışanlardan ve kraldan çok kralcı olanlardan söz ediyorum. Mesela muhafazakar gerekçelerle yaz boyunca iptal edilen festivaller. Bildiğiniz üzere son olarak Balıkesir Burhaniye'de yapılacak Zeytinli Rock Festivali'ne Burhaniye Kaymakamlığı izin vermedi. Kaymakamlığın gerekçesi şu: önceki yıllarda düzenlenen Zeytinli Rock Festivallerinde yaşanan çeşitli olumsuzluklarla vatandaşlar tarafından yapılan şikayet ve yakınmalar. Vatandaşlar dediği daha önceki festival yasaklamasında tanık olduğumuz gibi İslamcı kuruluşlar. Hatırlarsınız aynı olağan şüpheliler Eskişehir'deki Bahar Festivali'nde yasaklatmışlardı. Burhaniye Zeytinli Festivali için de aynı tezgah kurulmuş. Sanki festivale katılan vatandaşlar vatandaş değil. Onlar sayılmıyor. Baktığımızda yaşam tarzı polisliğine soyunmuş bir takım siyasal İslamcı kuruluşlar festivalin düzenlenmesine karşı çıkıyor. Daha önceki yasaklamalardaki kuruluşları sayalım. İlim Yayma Cemiyeti, Burhaniye Şubesi şimdi. Eğitim Birsen, Burhaniye Şubesi şimdi. İnsan Hakları ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı, İ H H, Burhaniye Şubesi şimdi. Diyanet Sen, Burhaniye Şubesi. Türk Kızılay, Burhaniye Şubesi şimdi. Bunlar her yerde şubeleri. Hepsi İslami kuruluşlar. Her yasaklamada bunların il, ilçe şubeleri karşımıza çıkıyor. Açıklamalarında da şunu söylüyorlar. Bakın bu Burhaniye işinde. Bu yıl düzenlenecek olan güzel beldemizi çekirge sürüsü girmiş gibi darmadağın edecek ve ekonomik getirisi olacakmış gibi yanlış algısıyla sözde gençlerin özgürlüğü adı altında bütün kötülüklerin anası alkolün su gibi içildiği, her ne kadar festival alanına girişlerde aramaların sıkı yapıldığını bilsek de arama öncesi cadde ve sokaklarda envai çeşit uyuşturucu, uyarıcı maddelerin satılıp kullanıldığı kuvvetle muhtemel olan festival alanı ve Burhaniye cadde sokaklarında hiçbir örf adetle uyuşmayan, milli duygu ve geleneklerimizde olmayan fuhuşu alenileştiren, esnafa da belirgin bir getirisinin olmadığını düşündüğümüz Zeytinli Rock Festivali'nin beldemizde, ilçemizde, ilimizde yapılmasını istemiyoruz.
Alkol su gibi içiliyormuş, fuhuşu alenileştiriyormuş. Ya Allah aşkına, festivale katılanlar katılmayanları ve yoldan geçenleri içmeye mi zorluyor? İran'da mı yaşıyoruz? Suudi Arabistan'da mı yaşıyoruz? Uyuşturucu, uyarıcı maddelerin satılıp kullanacağı kuvvetle muhtemelmiş. Bizde fikir okuma vardı, bir ileri götürmüşler, yapılacak olan eylemleri de önden biliyorlar. Yahu bu tarz aşırılıklar için festival mi düzenleme, düzenlenmesi gerekiyor? Kaymakamlığın, emniyetin görevi ne? Bunları varsa festival olur, başka yerde olur, önlemek değil mi kaymakamlığın, emniyetin görevi? Görevini yapmayacaksın, yasaklayacaksın, öyle mi? Önden yasaklayacaksın. O zaman nefes almak yasak deyin, bütün olası suçları önleyin, suç işleyecek adam kalmasın. Kafa bu kafa. Neymiş? Fuhuş alenileşecekmiş. Fuhuş derken gençlerin öpüşüp koklaşmasını, eliyle tutuşmasını kastediyor olmalılar. E bu yolda sokakta da var. Türbanlısı bile artık sevdiğiyle yolda sokakta öpüşüyor, koklaşıyor, el ele tutuşuyor. Bu da fuhuş değil, sapıklık değil. Bakacaklarsa başka sapıklıklara baksınlar. Tarikat yurtlarını, merdiven altı Kur'an kurslarını incelesinler. Bunlar hakkında çıkan haberlere yayın yasağı getirmek yerine bunlara baksınlar. Bu arkadaşların derdi iddia ettikleri şeyler değil aslında. Dertleri kendi yaşam biçimlerini tüm topluma dayatmak. Kendileri gibi olanı istemiyorlar ve de tahammülleri yok. İslamcı faşist rejimlerde rastlanan tipik bir durum bu. Türkiye'yi götürmek istedikleri yer orası. Çünkü en başından itibaren biliyorlar ki bütün bunlar insanın doğasına aykırı yasaklar. Biliyorlar ki böyle yasaklamalar, cezalandırmalar olmazsa kendi çocuklarını bile ikna edemezler. Öylesine gerçekçi ve tutarlı bir dünya görüşüne sahip değiller. Müziğe de karşılar, bakmayın onlar müziğe, raka da karşılar. Günah onlara göre. Bu yüzden ellerinde kalan tek şeye sarılıyorlar. Yasaklamak, yasaklatmak. Öylesine sakat bir anlayış ki bu. Başkalarının hayat tarzlarına karışarak kutuplaşmayı ve çatışmayı arttırma peşindeler. Düşünün, cami cemaati cumada avluya sarkmış, tüm sokaklara seccade serilmiş ve sen yapamazsın, burada namaz kılamazsın sokakta diye karşı çıkıyorsun. Veya başını aç diye baş, bastırıyorsun. Aynı sakat kafa bu. Maalesef iki bin yirmi üç seçimlerini dini bir hesaplaşmaya dönüştürmeye çalışıyor bazıları. Seçim yaklaştıkça azgınlıklarını daha da arttırmalarından endişelenmiyor değilim. Mesela cemevlerine saldırı gibi. Bu arada bir parantez açayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu cemevi saldırılarında bir tehlike gördü. yirmi yıldır ilk kez bir cemevini ziyaret etti. Hacı Bektaş'a gitti ardından. Şeklen çok eleştirildi, detaylara bakıldı ama Alevi-Sünni çatışmasını, toplumdaki herhangi bir çatışmayı kendince önlemeye çalışması açısından takdir edici bir adımdı. Bu adımların festival yasaklatıcılara ve yasaklayıcılara karşı da atılması gerekiyor.
Türkiye'de insanların nasıl yaşayacaklarına kendilerinin karar vermesi hakkını bu yaşam tarzı faşistlerine karşı savunmak ülkeyi yönetenlerin görevidir. Ülkeyi yönetenlerin de muhafazakar hassasiyetleri olabilir. Hepimizin kendimize göre muhafazakar hassasiyetleri var. Olmalıdır da. Olmazsa da olmaz. Ama olmalıdır da. Ama bu hassasiyet meselesi o kadar hassas ki o hassasiyeti bulunmadığımız yerlere taşımamalıyız. Mesela Burhaniye'de Rock Festivali var. Sen evinde oturma odasında otururken sizden bilmem kaç kilometre uzaktaki içki içen hiç tanımadığınız birisinin ağzındaki alkol kokusuna hassas olamazsın. İstersen kendi evinde içtirmezsin, o kadar. Çok hassassan kul hakkı konusunda da hassas ol der, tek geçerim. Ama bu yasakları arzulayanların, herkes benim gibi olsun diyenlerin pek de öyle davranmadıklarını, düşünmediklerini biliyoruz, görüyoruz. Ortada bir sahtekarlık var. İşin içinde dini bir kuruluş, tarikat olduğunda hırsızlığa, yolsuzluğa da, sapıklığa da ses çıkarmıyorlar. Kol kırılırsa yen içinde kalır diye bakabiliyorlar. O kolun da kırıldığı yok ya. Kul hakkı en önemlisi. Yasakçılar aslında kul hakkı yiyor. Şimdiden uyaralım. Aman ahirette fena hesap verirsiniz bu kul hakkı yüzünden, haberiniz olsun.